Pendik Belediyesi tarafından 11.si düzenlenen Uluslararası Geleneksel Sanatçılar Buluşması bu yıl İslam ülkelerini ağırlıyor. Bu özel etkinliği Pendik Belediye Başkanı Kenan Şahin'den dinliyoruz.
Festivali öncelikle sizden dinleyelim.
Evet. 11. kez gerçekleşiyor. Uluslararası boyutta geleneksel sanatların, sanatçıların buluştuğu, halkımıza, İstanbullulara, misafirlerimize bu sanatlarla ilgili geniş bir görsel imkan sunan önemli bir festival. Bu yıl 33 farklı ülkeden 50 sanatçı katılıyor. Plastik sanatlar alanında geleneksel sanatlarımızın pek çok örneğini burada görmek mümkün. Bu yıl İRSİKA ile beraber gerçekleştiriyoruz. İslam ülkelerinin sanatçıları burada ve İslam dünyasının en önemli sanatçılarını burada misafir ediyoruz. Ve tabii asıl hassasiyetimiz de İslam dünyasının kendi içerisinde birbirini iyi tanımadığından dolayı gerçek kardeşlik oluşamıyor. Bu coğrafyada ciddi sancılar var. Halbuki sanatın o güzel diliyle yeniden bir kardeşlik dünyasını inşa etmek için bir fırsat olsun diye düşündük. Oldukça da başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu coğrafyada çok başarılı işler yapılıyor aslında. Biraz özgüvenimiz eksik, kendimizi çok iyi tanımıyoruz. Halbuki dünyanın pek çok yeriyle 11. kez yapıyoruz. Buraya Uzak Doğu'dan da, Amerika'dan da, Avrupa'dan da farklı sanatlar, sanatçılar geldi. Ama sanat anlamında hiçbiri bu coğrafyanın zenginliğiyle yarışması mümkün değil. Yeniden tanıyalım, hem kendimizi tanıyalım, hem sanatçılarımız tanışsın, kaynaşsın istedik. Ve 11. kez de fevkalade başarılı bir şekilde festivalimizi devam ettiriyoruz.
Ne zamana kadar bir de ziyaret edebilirler, onu da söyler.
13 Eylül'e kadar burada festivalimiz ziyaretçilere açık. Bütün İstanbulluları bekliyoruz.